Taylar start hakem emrine girdi. Start verildi ve altıncı koşu olan Dinçer Cebeci koşusu başladı. Orta kulvardan gelen iki numaralı Age of Fire liderliği aldı. bir buçuk boy gerisinde içeride bir numaralı Action ikinciliğe giriyor. Onun iki boy kadar gerisinde orta kulvarda altı numaralı Mood Indigo var. Yarım boy kadar geride orta kulvarda dördüncülükte dört numaralı Color of Light. Onların iki boy gerisinde iç kulvarda üç numaralı Maximus Boy, hemen dışında üç numaralı Anadolu Kaplanı. iki buçuk boy geride içeride yedi numaralı Pure Black sırasıyla bin altı yüz metre start yerine doğru geliniyor. iki numaralı Age of Fire'in önünde fark üç boya kadar çıktı. Orta kulvarda ikincilikte altı numaralı Mood Indigo yarım boy kadar geride, iç kulvarda bir numaralı Action. üç boy gerilerinde dört numaralı Color of Light, onun üç boy gerisinde üç numaralı Anadolu Kaplanı iki boy geride içeride beş numaralı Maximus Boy bir buçuk boy geride yedi numaralı Pure Black sırasıyla bin iki yüz metre start yerine doğru yaklaşılıyor. iki numaralı Age of Fire önde, fark bir buçuk boy kadar. İkincilikte altı, altı numaralı Mood Indigo orta kulvarda var. Onun bir buçuk boy kadar gerisi içeride bir numaralı Action. bir boy geride dışarıda dört numaralı Color of Light, iki boy geride üç numaralı Anadolu Kaplanı, onun iki boy gerisinde beş numaralı Maximus Boy. Hemen dışında yedi numaralı Pure Black sırasıyla son sekiz yüz metreye doğru geliniyor. iki numaralı Age of Fire yine önde, farkı biraz azalttı. altı numaralı Mood Indigo. Bir boy gerilerinde içeride bir numaralı Action, iki boy geride dört numaralı Color of Light. İçinde üç numaralı Anadolu Kaplanı iki boy geride. yedi numaralı Pure Black bir boy geride içeride beş numaralı Maximus Boy sırasıyla viraja doğru yaklaşılıyor. iki numaralı Age of Fire farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. Orta kulvarda altı numaralı Mood Indigo içinde. bir numaralı Action farkı azaltmaya çalışıyor. iki boy kadar gerilerinde üç numaralı Anadolu Kaplanı. Yarım boy geride orta kulvarda dört numaralı Color of Light. Daha sonra Maximus Boy ve Pure Black sırasıyla düzlüğe çıkıldı. iki numaralı Age of Fire önde, iki, bir numaralı Action ikinciliğe girdi. Fark azaltıyor şimdi. Dışlarından üç numaralı Anadolu Kaplanı, daha geriden dışarıdan da beş numaralı Maximus Boy'un çabaları var. İç kulvarda iki numaralı Age of Fire, orta kulvarda bir numaralı Action mücadelesinde bir numaralı Action liderliği alır içeride tekrar iki numaralı Age of Fire'ın çabaları var. Fark yarım boy kadar. Orta kulvarda bir numaralı Action koşunun lideri. Şimdi farkı bir buçuk boya kadar çıkartıyor. iki numaralı Age of Fire'ın atakları var ama fark açıyor Action ve koşuyu bir numaralı Action kazanıyor. iki numaralı Age of Fire beş numaralı Maximus Boy'la ikincilik için potoyu birlikte geçti. bir numaralı Action altıncı koşu olan Dinçer Cebeci koşusunu Özcan Yıldırım'la kazandı. Koşunun dördüncüsü yedi numaralı Pure Black, beşincisi ise altı numaralı Mood Indigo.